Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün tekrar klasmanda maç atıyoruz. Polonyalı mı? Ruzvat diye bir adam. İsmi neydi bilmiyorum. Bakalım kadromuz bu şekilde. Hiç oynamıyorum kadroyla. Rakibimizin kadrosu bayağı bir hücumcu olarak gelmiş. Gelsin maçımıza başlayalım. Biz hazırız. Sen de hazırını ver.
Maça başlayalım.
Evet arkadaşlar, Instagram'dan, TikTok'tan takip edebilirsiniz. Yorum atıp challenge'lar vesaire yapabiliriz. Hiç yorum gelmiyor. Bundan şikayetçiyim. Doki doki. Evet, neyse.
Doki Doki'ye şimdi dokuyacağız.
Maçımıza geçelim biz.
Haydi bakalım. Hepinize keyifli seyirler. Maç başlasın.
Adam ne yapıyor bu adam?
Değişik.
Değişik fantaziler denemeye çalışıyor. Kimmiş bu? Theo Hernandez'den Bellingham'a. Theo Hernandez geçemiyor.
Hernandez geçemedi.
Hadi artık çıkalım şuradan. Son.
Bellingham verdi ileri son.
Sonu gördü.
Son alır mı?
Bizde kalması lazım o topun. Ver koçum. Kubo'dan Salah. Ah be. Bir bomba yapıştırmak şarttı oraya ama. Bastoni kaçırma öyle adamları. Koçum benim. Donnarumma uzun oynuyor. Sondan Bellingham'a. Bellingham nereye attı?
Tekrar sona gelmedi. Hernandez hızlı çıktı.
Al onu. 3 kişi, 3 kişi alamadı.
Bizde o top 3 kişi alamadı vallahi, 3 kişi alamadı. Bastoni'den son. Bellingham verdi yere Kubo. Kubo'dan Rummenigge, Salah.
Şu paslaşmayı görür müsün?
Boşta kaldı Salah.
Şu paslaşma nasıldı?
Dokudu Salah.
Dokudu. Güzel oynadık değil mi?
Evet, gerçekten güzel tiki taka oldu.
Bayağıdır böyle oynayamıyordum. Bakalım kendimizi geliştirdikten sonra göreceğiz. Marquinhos ne yapıyor arkadaş? AFK kalma. Rummenigge'den at hadi. Bir pas daha.
Hadi be.
Bir pas daha mükemmel olacaktı.
Geçseydi bir gol daha alacaktı. Dokuyacaktı tekrar.
Bellingham.
Bellingham'dan aşağıya doğru son. Son gidiyor. Verdi. Verdi, alabilir mi Hernandez? Aa, alamadı.
Bizde kalacak o. Lan.
Hadi alın şu topu ya.
Albert Ferrer alır onu. Albert Ferrer alır onu.
Albert Ferrer alamadı. Corner. Wow. Messi açıyor ortasını. Declan Rice var orada. Kubo yetişebilecek mi? Kubo sıyrıldı. Kubo bir çalım. Ah be, Costacurta yetişti. Aa, top bize kaldı. Lan al onu. Tüh be. Fırsatları değerlendiremedik. Son Kubo. Salah bir çalım. Salah bir bomba. Of. Az farkla dışarıda. Salah. Atacağın yer belli kardeş. Uzun oynamak istiyor kardeş. Bak bak, adam kaçtı, bu adam kaçtı. Ortam açacak. Aç bakalım sen ortanı. Hadi kapat, kapat vuracak. Süper süper. Theo Hernandez uzaklaştırıyor. Rummenigge'den Bellingham, Declan Rice Salah'ı gördü. Declan Rice niye çok bekliyorsun öyle? Declan hadi. Salah. Kubo'yu gördük.
Kubo hızlı hızlı ilerledi. Ama orada geriye dönmeyecektin.
Hadi be, bir çalım. Bir çalım denemesi olmadı. Berkoç aldı. Aldı başına gidiyor Messi.
Bizde o top, sıkıntı yok.
Kötü bir orta.
Ferrer var orada. Aaron Feller.
Ya şu korner olunca ben <laughs> canım sıkılıyor ya. Beklemek zoruma gidiyor. Messi. Şuraya açacak bak. Bak bak bak.
Sıkıntı yok bizde.
Rummenigge.
Çok güzel Rummenigge.
Süper.
Çok güzel. Hızlı hızlı. Hızlı ilerliyor. Verdi ileriye. Kim var?
Kubo
Kubo. Kubo vurursa gol olur. Kaleciyi çıkardı.
tam zamanında çıkardı.
Vallahi tam zamanında çıkarmış. Derayt'tan nereye? Rice'a. Rice'dan Bellingham. Verdi ileriye. Rummenigge hızlı. Kubo'dan yapıştıracaktın. Muhammed Salah. Hadi be.
Cidden yani.
Orada keşke çekip vursaydın ya.
Ya dengesiz vurduğunda onu girmiyor ki.
Biraz boş oynuyor.
Dengesiz vurulduğunda. Neyse hiç değişikliğe gerek yok. Rakibimiz hazırını versin. Devam edelim. Tiki takaya. Tiki taka. Tiki taka. Evet.
Buna diki taka yapıyoruz.
Evet. Polonya'da herhalde tiki taka yerine diki taka diyorlar. Mükemmel bir öngörü. Hadi kardeş.
Bekleme yapma.
Evet. Rakip ne ayarlar yapıyor? Bilmiyorum. Oyuncu değişikliği yapmıyor. Şu an AFK. Hazırını ver. Biz de maçımıza başlayalım kardeş.
Şeyden koyacaksın.
Neyse bir oyuncu değişikliği yapalım o zaman bekleme esnasında. Buraya
Aslında sonu GF'ye koysun nasıl olur?
Evet kaldı, şu an yapamıyorum. Ronaldo kaldı.
Nasıl olur sence?
Kimi?
Sonu.
Nereye?
YF'ye.
Zaten GF oynuyor.
Sen sol açıkta oyna diyorsun ya.
Şu an GF'de.
Üçünü bir oynat.
3 tane GF oynuyor zaten.
Hayır öyle değil. 3 tane bombacıyı bir oynatıyorum.
Oynatıyorum bazen. Bazen oynatmıyorum. Maradona şimdi vuracak bak.
Aaron Feller'den güzel bir pas. Maradona çaktı.
Çok kötü bir vuruş. Biraz yaklaşmalıydım.
Gerçekten hiç dokuma şeyi yok.
Biraz yaklaşmalıydım orada. Aha yukarı baş.
Bizde de sıkıntı yok. Bizde.
Gideceği yer belli.
Delight var orada. Delight.
Lan. Aşağı boş. Of.
Sıkıntı yok. Atama bak bak, gördün mü? Boş yer.
Lan süper süper.
Hernandez'den ileriye doğru bir top yine kaptırdı.
Yapıştıracak. Ne yapıyor bu?
Tamam. Dışarıya.
Lan.
Aa.
Ferrer ne yapıyorsun Ferrer? Çıkan topa müdahale ettik. Neyse. Vardır bunda da bir hayır diyoruz. Maradona'nın boyu küçük. Vuramıyor. Rummenigge Chiesa'dan geçmiyor. Declan Rice. Bir oyuncu değişikliği şart galiba. Donnarumma hadi hızlı oyna. Bu ataktan sonra bir oyuncu değişikliği istiyoruz biz. Chiesa, Bellingham, Theo Hernandez, Bellingham, Chiesa, ah Griezmann. Ver onu, ver onu sen. Ferrer. Hadi be. Aa geçti.
Of. Kaleye doğru bir vuruş.
Orta açmıştı.
Şansına gol girecekti.
Vuracak.
İkinci yarı ileriye çok çıkamıyoruz ya.
Oyuncu değişikliği istedik.
Durmadı mı?
Süre yetmedi. Ya ben oraya atmadım onu. Hadi bak. Aşağı boş. Bir daha oynadık.
Aaron Feller'den güzel bir pas. Maradona hızlı. Tekrar Aaron Feller açar mı ortasını? Açtı.
O nasıl orta Ferrer ya?
Kaleci kötü bir ortaydı.
Bak, cidden yani o nasıl ortadır ya?
Aaron Feller böyle bir orta açılmaz ki ya.
Bomboş pozisyonda vurmadık, kıymadık pozisyona. Öyle orta açılır ya. Lan. Aa yapma ya. Lütfen yapma ya.
Kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Süper, süper.
Oo, gerçekten.
Kaleci geç yerine.
Yeme. Süpersin De Ligt. Uzaklaştır onu.
Hadi biz de bir kontratakla gol gelir mi? Chiesa'dan çok güzel bir pas. Rummenigge. Rummenigge hızlandı. Rummenigge vurursa gol olur. Rummenigge çaktı, dokudu. Rummenigge.
Evet, fişi çekiyor artık.
Dokudu, dokudu.
Rummenigge.
Rummenigge.
Bir kontrada pert oldu.
Sapladı geçti.
Ronaldo. Kim alalım başka? Buraya bir Modric yakışır. Neyse zaten 90. dakikaya gelmişiz.
Yakışır mı yakışmaz mı bilmeyiz ama gerçekten dokuduk yani.
Bir gol daha sallayabilir miyiz bakalım. Güzel oynadık. Ama o pozisyonda gol yeseydik biraz daha farklı olurdu iş.
Vallahi kötü olurdu.
Burada dengesiz pas attık.
Pozisyon sonrasında zaten gole gittik.
Şansımız yaver gitti. Bakalım neler olacak kalan dakikalarda. Yoksa buradan bir comeback gelir mi rakibe?
Aaron Feller hızlı.
Maradona Paris'e
Verdi ileriye Maradona. Maradona alamadı.
Evet, aldı aldı, niye alamasın?
Hı.
Adam onu öyle aldı.
Ben göremedim orayı.
Bak Griezmann boş.
Maradona verdi. Çok güzel. Açarsa ortayı.
Ah Griezmann. Vur Ferrer. Modric yavaş. Evet, maçımız bitiyor. 2 dakikayı dokuduk.
Dokuduk. Bildiğin dokuduk yani.
Güzel oynadık.
Sapladık geçtik.
Bu dizilişte bir 3-5 maç yaptım. Gayet beğendim yani.
Ama güzel maç geçti yani.
Yani biraz artık bu dizilişte kendimi geliştirip daha iyi maçlar çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.